Telefonu orada da görüşebiliyorsun yani suda.
Suyun içinde kaldı. Ne yapacağım? Boğuluyor.
Arayın Dursun'u arayın.
Ara arasana beni Erol abi.
Benim telefon öbür taraftaki.
Sen arasana.
Ne diyeyim?
Ara beni.
Numarayı çevir.
05
Çaldır. 0500 33 057
33 057 67 73.
057 mi?
Aynen.
057
67 73.
67 73 Çaldır moruk. Telefon çalsın.
Telefona su girmez be.
Eyvah. Neydi bu? 7S miydi? Et miydi?
7 et 7 et G.
Ha.
Telefonunuzda diye su kaçmıştır diyor bak ha.
Vallahi mı?
Evet telefonu diyor suyun içinde su kaçmış olabilir diyor.
Ya vallahi mı?
Aha sen gittin abi. Bak. Bak bak.
Ha. Ha bir şey demiyor.
Heh, Hasan abi burada mı?
Ha.
Hasan abi.
Çekiyor tamam.
Ay telefonu suya sokmuş ya. Heh, sen araç muayene raporu diyorsun ya böyle bir şey mi o?
Dur lan kameraya çekiyor mu?
Muayene raporu mu?
Vallahi Erol abi sen daha iyi bilirsin bunu. Trafik şey muayene mi olmuş ne olmuş arabana şey. En son aradı sizi Sinan beni de.
Erol abi kameraya bile çekiyor bak.
Araç muayene raporu. Bu mu olabilir?
Oğlum bu TÜV'den aldığın rapor. Senin araç muayene raporu ne işin var?
Ne deniyor?
Kim istiyor?
Soktum telefonu suyun içine işte.
Aradın mı sen Sinan?
Yok aramadım arayacağım ona göre.
Abi ben de bilmiyorum bilmiyorum.
Çevir bir bakayım.
Sen bir ara ona göre.
Tamam ne diyeyim ona ben? Araç muayenesi mi?
Ha, ekran su aldı.
O bana dedi ki trafik dedi şeyi geçti dedi onun dedi.
Ya o kırılmaz camı şey ya önemli değil o.
Acaba içeriye girme mi?
Dokunmatiği her şey çalışıyor.
Yok normal sigorta. Sen ruhsatına bakıyor musun hiç?
Hı?
Ruhsatına.
Şifreyi gir.
Daha var ya ona
Normal
Her şey çalışıyor.
bakayım.
sigortasına bakıyor mu diyorum.
Yok sigortaya bakmıyorum. Muayeneye bakayım.
Bak işte o, onu söylüyordur o sana. Hiç onunla alakalı değildir. O başka bir şey yani.
Çalışıyor şu an.
Bir bakayım ben ya.
O zaten giremezsin sen de o olmayınca.
Yani her şeyi.
İşte
Hani aramama gerek var mı Sinan Bey'e?
bu Angus öğrensin neyi de olduğunu da.
Hatta sesini de kontrol edelim.
Tamam. Çünkü anlamadı.
Al.
Suyun içinde video oynat.
Bunu o kadar şimdi
Hemşerin sen.
Araç... He?
Hemşerin. Süper zeki.
Ses çıkmıyor.
Olmadı bir daha deneyelim sonra.
ne oldu? Ses mi çıkmıyor şimdi de?
Bir ses çıkmıyor. Canım o kadar su yedi canım o.
Üfle. Hopar- Hoparlörün içine şey su su vardır.
O kadar olur. Yeni çıkıyor ses.
Çıkıyor değil mi?
Yok o düzelir o. Belki o
Şey su var ya üfle.
salladıkça çıkarır içinden. Hadi evlenmeye. Evet bu adamlar yapmış. Arkasında var mı onun yani?
Ha.
Kahve yok mu ya?